Korkunç güne tanıklık etti. Bugün bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü. Pandemiyle geçen iki yılın ardından sendikalar bir Mayıs'ı meydanlarda kutluyorlar. Türkiye'nin en büyük işçi örgütü Türk-İş Başkanı Ergün Atalay bir Mayıs mesajını Habertürk ekranlarından verdi.
İşte E Y T ile ilgili bugüne kadar bize bir müspet bir cevap verilmiş değil. yirmi beş sene, otuz sene geçici çalışıyor. Türkiye'nin bütün kurumlarında var. İşte bunlar bir hayır haber bekliyor. Yani bunlarla ilgili yasal bir düzenleme lazım. Toplumun böyle bir beklentisi var. Yani E Y T'yi de bekliyor, taşeron da bekliyor, geçici işçi de bekliyor. Bu pandemi döneminde motor kuryeler var. Bu kardeşlerimiz, bu insanlarımız sokaklarda can veriyorlar. Kuralsız çalışıyorlar.
Asgari ücret, emeklilikte yaşa takılanlar, taşeronlar, motokuryeler, kağıt işçileri. Gündeminde çalışma hayatının tüm sorunları var. Ama bu seneki ana tema hayat pahalılığı ve örgütlenme önündeki engeller.
Şimdi bu örgütlenmenin dışında Türkiye'nin gündeminde işte aylardır, yıllardır konuştuğumuz ana iki mesele var. üç bin altı yüzü konuşuyoruz. Hala işte şu anda kanunlaşmadı. on sekiz milyona yakın çalışan var. Örgütlenme yüzde on dört. İnşaat sektöründe çalışan bir milyon üç yüz otuz dokuz bin insan var. Örgütlenme yüzde üç. İşçi örgütlenmek istiyorsa önüne geçmemek lazım. Ya sendikalı olacaksın ya seni kapının önüne koyarım. Biz öyle bir noktaya geldik.
Pandemiyle geçen iki yılın ardından işçi örgütleri bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü için meydanlarda. bir virgül üç milyon üyesiyle Türkiye'nin en büyük işçi konfederasyonu Türk-İş bir Mayıs mesajlarını Habertürk'te verdi.
Türk-İş bu sene yetmişinci yılını kutluyor. Türk İş'in bir milyon iki yüz yetmiş bin üyesi, otuz beş genel merkezi, dört yüz yirmi dört sendika şubesi, seksen bir il temsilcisi, beş tane bölge temsilcisi. Bu ülkede işçilerin en büyük temsilcisi olan bir kurum. Aradan kırk beş sene geçti. otuz yedi tane insanımız katledildi, can verdi. Kim yaptırdı bir görebilsek. Yani en büyük dileklerimden bir tanesi.
Atalay, Emek ve Dayanışma Günü'nde müjde beklediklerini de söyledi.
Emekliye de çalışana da bu kayıpları telafi edecek bir şey yapmak lazım. Temmuz ayına daha dört ay var. Dar ve sabit gelirinin örgütlenmenin lehine müsbet bir açıklama bekliyorsun.